Hari Bülbül'ün Sırrı. Yıl bin yedi yüz otuz beş. Karabağ dağlarının eteklerindeki küçük bir köyde Hari Bülbül çiçeğinin efsanesi anlatılırdı. Söylenene göre bu çiçek yalnızca Karabağ topraklarında yetişir ve içinde bir sır saklardı. Kim Hari Bülbül'ü bulup ona yüreğinden gelen bir dilek fısıldarsa dileği gerçek olurdu. Genç bir kız olan Ayla, köyünü kurtarmak için bu çiçeği bulmaya karar verdi. Karabağ toprakları düşman tehdidi altındaydı ve Ayla köylerini korumak için bir mucizenin gerektiğini biliyordu. Dağları, vadileri aşarak nihayet küçük bir dere kenarında Hari Bülbül'ü buldu. Çiçeğin önünde diz çöküp yalnızca bir cümle söyledi. Toprağımız her zaman özgür ve mutlu olsun. Ertesi sabah düşman ordusu beklenmedik bir şekilde geri çekildi. Kimse bunun nedenini anlayamadı. Ama köy halkı Hari Bülbül'ün sihrine inanmaya devam etti. Ayla ise bu sırrı kimseyle paylaşmadı. O biliyordu ki Hari Bülbül yalnızca toprağını gerçekten seven ve onun için yürekten dilek tutanlara karşılık verirdi. Bu hikaye nesiller boyunca anlatıldı ve Hari Bülbül Karabağ'ın simgesi haline geldi.